Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Şu an anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte geçmişte neler yaşadıydım, gelecekte neler yaşayabiliriz, Bitcoin'in aslında son sürece geldiğini, artık hani bir noktadan sonra yükseliş gerçekleştirmesi gerektiğini verilere dayanarak, geçmiş verilere dayanarak sizlere anlatacağım. Yani burada anlatmış olduğum şeyler çok önemli arkadaşlar. Biliyorum Twitter'ları da okuyorum. Çok Twitter'larda da çok geziyorum. Herkes olumsuz, herkes bitmiş, pes etmiş. Zaten ilk %100 yükselişini alan kenara çekilecek ve bu ayı yaşayamayacak gibi görüyorum. Ve buna da %100 eminim. Yani 100 kişiden belki 100'ü ya da 99'u zaten zararda, ya zararı çıkınca ayrılacak piyasadan ya da hani bir koyduysa 2 olduğunda ya da 1,5 olduğunda ayrılacak. Öyle bir atmosfer yakaladım ve verilere dayanarak sizlere neler anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz ki ABD seçimleri var zaten. 2016 yılında ekranda görmüş olduğunuz gibi bu ekrandaki grafik Bitcoin'in aslında aylık bazda ay içerisinde yapmış olduğu yükseliş ve diğer ayda yapmış olduğu yükselişi gösteriyor. Ve bunları ABD seçimiyle birlikte geçmişte biz ne yaşadıydık ki 2016 yılında biz zaten piyasanın ben içindeydim. Buna dayanarak yine bir ABD seçimi vardı. Oradan sonra Kasım ayında neler, Kasım yani hani Ekim, Kasım ve Aralık ayında görmüş olduğunuz gibi 2016 yılında son Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayında Bitcoin'in performansını görüyorsunuz. Bu performanstan sonra Ocak ayında sabit gitmiş %0,04'lük, sonra %23 bir daha yükselmiş. %9 değer kaybedip bir daha bir daha bir daha gidiş yaparak ne yapmış oluyor? Bu yükselişleri, yani yükseliş devam ediyor yani. Hani burada stabil %10'luk düşüş yapsa da 2017'ye girdikten sonra %23, %32, %52. Bunu neyden sonra yapıyor yani? Tam Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayında yapıyor bu yükselişi. 2016 yılı. Ne var 2016 yılında? ABD seçimleri var. Yani hani bunu yaşadım yani bu tarihte ben bu piyasanın içerisindeydim. Yıl geliyor 2020. 2020 yılında zaten pandemi vesaire bir sürü yani aksilikler oldu. Ona rağmen 2020 yılında da yine ABD seçimleri var ve yani Ekim, Kasım ve Aralık ayında görmüş olduğunuz gibi güzel yükselişler yapıyor. Genele baktığımızda da yani hani bu ABD seçiminden sonra ya ABD seçiminin bulunduğu ayda genelde yani o yılın içerisinde yani son yılın son çeyreğinde güzel yükselişler yapıyor. Buradaki yükselişler 2020'de yapmasına rağmen Ardına dönüyor 2021 başlar başlamaz yine devam ettiriyor. Bakın burada 3 ay boyunca yükseliyor. 3 ay burada yükseliyor, neredeyse 6 ay. 2016 yılında aynısı. 4 ay devam ediyor, yeşil yakıyor. Kırmızı yanmasına rağmen burada hani aslında düşüş olmuyor yani. Buradaki düşüşü koruyor en son 2016'da. Yeniden yükseliş yapıyor yani. Görmüş olduğunuz yükselişler devasa. Yükseliş yani 2000 şöyle diyebilirim 17'de yani devam ediyor yani. Bu demek oluyor ki yani bu 2016'daki yükselişe başlaması, 2017'de devam etmesi, 2020'de ABD seçiminde yine aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi Ekim, Kasım, Aralık aylarında yükseliş yapıp ve oradan sonra büyük yükselişler de, buradaki yükselişler devasa yükselişler arkadaşlar. Yani hani %36'lık, %40'lık yükselişler yani hani belki hiçbirinizin görmediği aslında Bitcoin'in yani 100 bin dolardayken 146 bin dolara gelmesi yani ayın başından sonuna kadar belki hiçbirinizin görmediği bir yerler yani rakam olarak. Ama Bitcoin bunları yapabiliyor yani bu güce sahip. Şimdi dönüyoruz 2024 yılında yine bir ABD seçimi var. Yani zaten Ekim, Kasım ve Aralık ayında Bitcoin ABD seçimi olmasa da aslında o ayları daha böyle pozitif geçiren bir yapıya sahip olsa da ABD seçiminin olduğu ay kesinlikle zaten hep yeşil yakmış. Yani hani son iki seçime baktığımızda sürekli yani %30'luk, %40'lık, %50'lik yükselişler yaptıysa Bitcoin, bizim artık bu saatten sonra yani bu ay daha %1 daha yeni açıldı, ayın ikisindeyiz. Genelde Eylül ayını kırmızı da gitse ama ABD seçiminin olduğu zamanlar genelde ne yapıyor? Yeşil tamamlıyor. Yani biz burayı bu saatten sonra ben yani kendi şahsi fikrim olarak Ekim ayının içerisinde 82 bini, Kasım ayının içerisinde de 100 bini geçeceğimize inanıyorum. Yani hani burada yükselişleri böyle hani otomatikman alıp hesapladığımızda ben Kasım ayında 100 bini, Aralık ayında da 100 binin üstüne atacağımızı düşünüyorum. Ve oradan sonra da devam edecek. Ama herkes yani hani herkes ayrılmış olacak piyasadan. Zaten herkes pes etmiş. İlk başta dediğim gibi herkes pes etmiş. Burada yeşiller yanmaya başlayınca herkes çil yavrusu gibi bir çıkacak. Bitcoin'in her zamanki düzeltmesi yapmasını bekleyecek ama Bitcoin ne düzeltme yapacak ne geri çekilecek. Bitcoin geri çekilmeden yoluna devam edecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bak ben bunları yaşadım. 2016'da, 2020'de hepsini gördüm yani. Yani hani yani bu süreci gören çok az sayıda insan var. Size böyle bir şekilde anlatmıyorlar. Anlatmak istemiyorlar. Çünkü niye? Çoğu bir firmayla anlaşmış, size altcoin aldırma peşinde. Emin olun. Bak ne diyorum? Herkes bir işte Linkinden üye olmuşsunuz, işte oradan akıyor yani hani adamlar sizden gelenlerle long short oynuyorlar yani hani linklerden. Onların peşinde firmalar geliyor, işte bu ürünümüzü tanıtın işte satın diye herkese satıyor ama hep sattırdıkları ürünler herkese zarar ettirdi. Ana hedef Bitcoin'dir arkadaşlar bunun. Benim hani ana hedefim her zaman Bitcoin ve Litecoin olmuştur. Yani hani bunun için Ethereum'u da ekleyebilirsiniz ama dediğim gibi şu son 3 ay yani hani ya günlük bakmayın arkadaşlar. Yani hani yani ben yani şöyle diyebilirim. Elinde ürün var. Almışsın. Kafan doludur. Ne yapacağını şaşırmışsındır işte. Yani artık maliyete gelse de ben bir kurtulsam diyorsun ya. Bu kafa yapısından çık. Bence yani bu kafa yapısındaysan aralığın birine kadar ekrana bakma. Yani hani şu ekrana ya da bu ekranı aç. Yani zaten yazıyor burada. Bu ekranı aç. Sadece bu ekranı takip et. Fiyata hiç bakma. Hata yapmazsın. Sürekli hata yapmanızı istiyorlar arkadaşlar. Bilin. Yani bu ayları ben bir daha video çekeceğim. Bu ayları yeşil yakacak yani. Bitcoin böyle yeşil yeşil gidecek ki çok güzel böyle yükselecek. Böyle 47, 50, 38 tarzında yükselecek Bitcoin bak. Demedi demeyin. Yatırım tavsiyesi değildir. Bilginiz olsun. Bu yılı bu şekilde tamamlayıp önümüzdeki yıla 2025 yılına da aynı performansta gidecek ve yeni Bitcoin AT'sini yapacak. Yani yeni zirvesini yapacak ve olayı sonlandıracak. Ona göre pozisyon alın. Pozisyonlarınızı ona göre koruyun. Yani maliyetine geldi mi satayım kurtulayım demeyin. Artık olay bitti yani. Bilginiz olsun. Ürün son deminde Bitcoin'e bakın burada işte. Bu alan arasında gidiyoruz geliyoruz zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun altına sarkmıyoruz. 58.000 üstünde duruyor. Belki bu ay bir korkutma yapabilirler. Böyle bir iğne atabilirler. Bunu da unutmayın. Bir iğne atabilirler. Böyle geçen attıkları gibi iğne atabilirler. Zaten bu iğneyi attım herkes zaten perperişan böyle bildiğin gibi diyor. Herkes satar eminim yani. Herkes malı verim de kurtulayım der. İşte o an yani veren Aralık ayında, Ekim ayında, Kasım ayında en tepeden, en zirveden alır. Ondan sonra eline sağlık. Yani bu yılın içerisinde dediğim gibi çok rahat 100 bini geçeceğimize inanıyorum. Şu an hayal gibi gelebilir. Ya o yükselir mi? Bitcoin ben neler yaptı ya. Ben hani dediğim gibi ya Bitcoin zamanında yani hani yükselmez dediğim her yere geldi yani. İmkansız oraya gelmez dediğim her yere geldi yani. Şu anda yani ya 1 milyon dolar imkansız bir rakam değil zaten. Bilginiz de olsun yani. Hani bu, şu an 1 milyon dolara gitmesi imkansız gibi bir şey yani. Hani öyle bir şey demek istemiyorum ama 2030'da yani çok rahat 1 milyon dolara gelir yani.
Yani 2032 falan olabilir yani. Bilginiz olsun. Yani burada Bitcoin çok önemli. Bitcoin'den sonra da zaten dediğim gibi şu dominansı zaten anlatmıştım. Altcoin'leri elinde tutanlar. Biz buradan 3 tur red diyoruz. Artık buradan sonra şu şekilde bak çizmişim. Bu şekilde aşağı geleceğiz. Zaten belki Bitcoin'le birlikte şöyle bakın. Bitcoin 100 bine giderken böyle altcoin'ler çok hafif hafif yükselebilir. Yani şöyle diyeyim. Bitcoin 100 bine geldi. Altcoin'ler hala böyle yükselmiyor. Yükselmemesinin sebebi ne olabilir? Şöyle bu dominans 62'ye gelir. Bitcoin'ler çok az yükselmiş olur. Diyelim ki 10 liralık bir altcoin mesela tanesi. Yani 12,5-13 liraya gelir. Yükselmez yani. Bitcoin 100 bine gelmiştir. 13 liraya gelir. Dominans da buraya gelir. Ama dominans buradan böyle aşağı doğru şu şekilde 40'lara geldiğinde o mesela 10 liralık ürün hani Bitcoin 100 bine giderken 12-13 liraya geldiyse o bir anda bir bakmışsın 70-80 TL. Onun için dominansın düşmesi lazım. Ama Bitcoin yukarı giderken buradan dönmezse buraya kadar gelir ama buradan yani maksimum 62 bin dolardan artık Bitcoin 100 bin üstüne attıktan sonra altcoin'lere can suyu olsun diye büyük ihtimal altcoin'lere geçiş olur ve oradan sonra düşüş gerçekleşir. Onun için sepet oluşturmadım. Gözlemliyorum. Burayı kırdık mı gidiyoruz mu? Çünkü önemli olan burada almak değil. Burada da alsak biz güzel kar edebiliriz altcoin'de. Bilginiz olsun. Ama Bitcoin'de dediğim gibi bu yıl, yani bu yılı biz 100 binin üstünde tamamlayacağımızı düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Bilginiz olsun. Ben geçmiş verilere dayanarak ABD seçimi olduğu yılın son 3 ayında neler yapmış bunları size aktardım. Görmüş olduğunuz gibi son bu 4 ayının grafiği 2016 yılının, ondan sonra 2020'nin de görmüş olduğunuz gibi devasa yükselişler gerçekleştirmiş. Yatırım tavsiyesi olmadan düşüncelerimi aktarmaya çalıştım. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.